Genellikle agorafobili kişiler belli bir alanda, e, tünelde, metroda, arabada, e, köprüde e, yalnız olarak seyahat ettiği zaman daha çok olarak kişi o anda kontrolü kaybediyor gibi, aklını kaybediyor gibi, ölecek gibi bir his hisseder ve bu, bu kişilerin istemi dışındadır. Elinde olmayan bir şeydir. Beyinlerinde kontrol bölgesi, ön beyinle hipotalamus bölgesinin çalışması bozulmuştur bu kişilerde. Zihinsel çağrışım bile sanki e, beynin aşırı e, katastrofik tepki dediğimiz, yani felaketleştiren bir tepki yapar, beyni aşırı çalışmaya başlar, e, birdenbire tansiyonu düşer ya da tansiyonu yükselir, yani aşırı bir kontrol kaybediyor, ölecek gibi hisseder. Yani ilaçla beyin kimyasını düzeltirken çeşitli terapi teknikleriyle o kişinin kontrolle ilgili e, farkındalık kazanması, kontrolle ilgili öz denetim kazanmasına yardımcı olmak gerekir.